Merhaba, ben Engin Özay. Ee, Kırşehir'de Musa Gül Hastanesi'nde görev yapmak üzere tekrar Kırşehir halkına hizmet etmek için geldik. Peki Engin Bey, kireçlenme nedir? Kireçlenme dediğimiz hadise, halk arasında kireçlenme denilen hadise dizlerde olanına gonartroz, kalçada olanına koksartroz diyoruz. Tabi diğer eklemlerde de oluyor ama en sık rastladığımız diz ve kalça kireçlenmesi. Ee, bu ileri yaşta Eklem aralığındaki e, eklem aralığının e, daralmasıyla ortaya çıkan bir husus özellikle hastalarımızda eklem hareketlerinde kısıtlanma ve e, ağrı sebebiyet vermekte. Genellikle kaç yaş aralığında meydana geliyor e, Şimdi genel olarak yaş hastalarımızda görüyoruz ama e, diz ve kalçadaki daki kireçlenmeyi birbirinden ayırmak gerekiyor. Diz hastaları özellikle on hastasından 9'u bayan hastalar oluyor ve menopoza girmeyle beraber 50 yaşlardan sonra sıklıkla gözükmeye başlıyor. Esas sebebi e, yaş olarak gözükme. Yani yaşlı hastalarda olmakta. Fakat travma varsa eğer evvelki yıllarda, gençlik yıllarında geçirdiği bir kaza varsa bu e, kireçlenmeyi ön plana almakta. Yani daha hızlı e, yaşlı bireylerde görülür. Aynen öyle. Aynen öyle. Peki kireçlenmenin tedavi yöntemleri nelerdir? Kireçlenmenin tedavi yöntemleri aşama aşama e, gelmekte. Non steroid antiinflamatuar e, ilaçlarla tedaviye başlıyor. Yani ağrı kesicilerle bildiğiniz klasik ağır kesicilerle tedaviye başlıyoruz. Bunun yanında e, glukozamin içeren preparatlar veriyoruz. Yani sizin anlayacağınız dilde de söyleyecek olursak kıkırdak yenileyici ilaçlarla tedavi e, devam ediyoruz. Eğer rahatlama olmazsa sonraki aşamalarda intraartiküler hiyaluronik asit içeren preparatlar, iğne enjeksiyonu yapıyoruz. E, veya platelet rich plazma dediğimiz PRP denilen bir uygulama var. Halk arasında buna kök hücre diyorlar. Bunun uygulamasını yapabiliyoruz yani diz içi enjeksiyonlar sonraki aşamada geliyor. Son dönemde ortaya çıkan Mezen Kemal kök hücre uygulamaları var. Göbek yağından alınan kök hücrelerle diz içindeki o sıvı eksikliğini ve e, kıkırdaktaki harabiyeti gidermeyi hedefleyen bir tedavi yöntemi. Ameliyat öncesi aşamada uygulanan bir tedavi yöntemi olarak da bu son dönemde ortaya çıkmış durumda ve bayağı da başarılı sonuçlar alınıyor. Peki bireylerde kireçlenme olan bireylere neler önerirsiniz? Kesinlikle kendilerini çok fazla yormamalarını, aşırı kilodan kesinlikle kaçınmalarını ve mümkün olduğu kadar zayıflamalarını öneriyor. Aynı zamanda diz ve kalça eklemlerine yönelik olarak da egzersizlerimiz var. Bunları tarifliyoruz hastalarımız, bunları yapmalarını öneriyoruz.